Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Denizli'deyiz. Denizli'de bayram yerinde Sayıntürk Pide'ye geldik. Herkes soruyordu Denizli'de sabah ciğeri yenir mi diye. Ben de Sayıntürk Pide'de lezzetli tereyağlı ciğer yemeye geldim. Eğer bu tereyağlı ciğeri merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi hep beraber lezzetli tereyağlı ciğer nasıl yapılıyor onu görelim. Ali abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Öncelikle merhabalar. Herkese kolay gelsin. Bugün sizlere çok güzel, çok güzel, herkese mutluluk verebilecek çok güzel bir ciğerimiz var. Onun tarifini vereceğim.
Nedir bu?
Meşhur tereyağlı ciğerimiz var.
Tereyağlı. Evet.
Mükemmel bir ciğerimiz var.
Evet. Malzemelerimiz neler?
Malzemelerimizde kimyon, karabiber, nane ve zeytinyağı, sumakla
Kekik.
kekiğimiz. Bunları soğanda kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi ciğerimiz hazır halde.
Tamam.
Bunları sinirini ve şeylerini ayıklanmış bir şekilde tamamen her şeyi tertemiz bir şekilde yaprak yaprak açıyoruz.
Evet.
Şimdi onu gösteriyorum.
Aynı bir döner ustasının yaptığı gibi yaprak yaprak açıyorsun.
Evet, yaprak yaprak açıyoruz. Bu şekilde.
Özellikle dana ciğeri mi olması lazım?
Evet, özellikle dana ciğeri olması lazım. Niye dana ciğeri? Şimdi kuzu ciğerini herkes yemeyebiliyor. Ama dana ciğerini rahatlıkla herkes çok rahat tüketebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu ciğerde öyle bir etki var ki, yani bilmiyorum, ben daha hazırlarken bunu bir serotonin, insanın mutluluk hormonlarını artırıyor.
Evet.
Şöyle açalım.
Özellikle dana ciğerinden olacak diyorsun.
Evet, evet. Özellikle de dana ciğeri olacak.
Meşhur tereyağlı ciğer.
Aynen. Evet, meşhur tereyağlı mükemmel bir ciğer. Yani inanır mısınız, onlarca hayatında hiç ciğer yememiş insanları ben burada ciğerin müptelası olan insanlar var. Ben 20 yıldan beri bu bayram yerinde bu işi yapıyorum kendim.
Evet.
Evet. Böyle. Şimdi şöyle yapacağız. Şu ciğeri hemen içinden tekrardan sinirler çıkarsa hemen onları ayıklıyoruz.
Zaten gördüm de söyleyecektim.
Evet. Onlar kesinlikle ağza gelmemesi gerekiyor. Şöyle alıyoruz onları.
Evet.
Bunlar böyle alındığında çok daha rahat olur.
Ciğeri jülyen jülyen kesiyorsun daha sonra.
Evet. Evet. Bu şekilde.
Maşallah abi, bayağı hızlısın.
Teşekkür ederim abi. Jülyen jülyen ciğerlerimiz doğrandı. Hazır vaziyette şu anda.
Evet.
Şimdi bunları alıyoruz kabımıza.
Evet.
Şöyle. Evet efendim. Şöyle efendim. Şimdi öncelikle zeytinyağımızı alıyoruz biraz böyle.
Evet. Zeytinyağı.
Aynen. Sonra karabiberimiz, kimyonumuzu koyuyoruz. Yeterli miktarda kimyonumuz.
Kimyon.
Evet, bir karabiberimiz
Karabiber. Ve nane.
ve nanemiz olmazsa olmazı.
Olmazsa olmaz.
Evet.
Ve karıştırıyoruz. Bu tarifleri birkaç kere ben de tekrarlıyorum sizinle, dikkat ederseniz.
Evet.
Bazen konuştuklarınızı anlamıyorlar. İşte tarifi tam anlayamadık. Nane miydi? Karabiber miydi? Kimyon muydu? Onun için tekrarlıyorum.
Yok, tekrarlayabiliriz tabii ki. Şimdi bunları jülyen jülyen hazırladıktan sonra kaseye koyuyoruz.
Evet.
Yani içine koyduğumuz malzemeler zeytinyağımız, nanemiz, bir miktar karabiber, bir miktar kimyon koyduktan sonra karıştırıyoruz.
Evet. Evet.
Bu şekilde şu anda ciğerimiz hazır.
Yani pişirebilir miyiz hemen?
Şu anda pişirebiliriz.
Tamam.
Yani sonuçta dinlenmiş güzel bir ciğer. Bunu alıyoruz. Bunu aldıktan sonra
Bu da ciğer yanında koyacağım soğan değil mi?
evet, ciğerin yanına koyacağımız soğanımız. Yani ona zaten güzel lezzet veren soğan olmazsa yanında zaten yakışmıyor.
Evet.
Soğanımızı maydanoz ve sumakla harmanlıyoruz. Şöyle.
Evet.
Soğanımızı koyuyoruz birazcık. Yeterli mi?
Sumak burada işe yarıyor.
Evet.
Evet.
Sumak mükemmel.
Adana'da yapılan tablacı salatasını hemen hemen yakaladın. Tabii içinde domates de olması gerekiyordu.
Tabii ki yanına pişirdikten sonra taban yanına onu koyuyoruz zaten.
Evet.
Onu göstereceğim şimdi seyircilerimize.
Evet.
Evet.
Abi bu tereyağı nerenin tereyağı?
Bu bizim Denizli kaleden gelen tereyağı. Oradan köylülerden alıyoruz biz bu tereyağımızı.
Evet.
Önce ocağımızın üzerine bir miktar tereyağı bıraktıktan sonra hazırlamış olduğumuz ciğerimizi tereyağının üzerine atıyoruz.
Evet.
Bu şekilde. Şu anda bu görmüş olduğunuz bu ciğer tam bir porsiyon ciğerimiz.
Evet.
Hazırlayıp getirdiğimiz bir porsiyon ciğerimiz.
Bir porsiyon.
Tam bir porsiyon bu.
Tamam.
Yani.
Nereden geldi ciğer yapmak? Hani burası bir pideci.
Evet, 20 yıllık bir pideci salonu burası. Sayın Türk Pide Salonu.
Biliyorsunuz, evet. Biliyorsunuz genellikle pideciler güveç yaparlar.
Evet.
Kiremitte köfte yaparlar.
Köfte yaparlar.
Başka bir şey de yapmazlar. Yani pide haricinde.
Haklısınız. Biz bunu ben şehir dışında arkadaşlarla gezerken oralarda sık sık ben başka yerlere giderim, yemek yerim, bakarım insanlar nasıl yemek yapıyorlar, nasıl sunuyorlar. Onları hep böyle görmeye çalışırım.
Evet.
Gittiğim yerde farklı bir şekilde yapıyorlardı. Ben bunu bu şekilde kendim biraz daha geliştirerek, değişik bir şekilde jülyen jülyen doğrayarak bu şekilde yaptım, denedim, kendim beğendim. Yedikten sonra mutlu oldum. Arkadaşlarımı misafir ettim burada.
Evet.
Birkaç kişiyle beraber yedik. Tabii kendi aramızda istişare ettik, konuştuk vesaire derken bu güzel olay tutar dediler. Arkadaşlarımız da gerçekten de bildiğimiz gibi mükemmel bir şekilde tuttu. Böyle hafif hafif pişiyor.
Evet.
Pişerken ben bundan biraz daha tereyağı ilave ediyorum. Şu tam erimiş bir tereyağı.
Evet.
Böyle daha güzel.
Bayağı da
Benim görünümüne bakar mısınız? Ne kadar mükemmel bir şekilde.
evet, onu söyleyecektim. Harika.
Yani misafirlerimize en iyi şekilde, en leziz bir şekilde, çok fazla pişirdiğinde bu ciğer biliyorsunuz sert düşer. Onun için biraz ara sulu pişiriyoruz. Müşteri dilerse biraz daha fazla pişiriyoruz.
Kebap yemeye başlıyor adeta.
Adeta. Yani kebapla hiçbir farkı yok, iddia ediyorum. Yani başından da hazırlarken de söylemiştim ya, insanları böyle serotonin, mutluluk hormonlarını artırıyor. Yerken de zaten hep beraber göreceğiz.
Bir de ciğer yemeyen kişiler de yemeye başlar herhalde.
Ben iddia ediyorum onlarca ciğer yemeyen arkadaşlarımız vardı, bayan arkadaşlarımız olsun. Biz malum bayram yeri, bankaların olduğu yerdeyiz.
Evet.
Yani onlarca bankacı bayanları biz burada ciğerin böyle neredeyse tabiri caizse müptelası haline getirdik.
Evet.
Ciğeri öyle yapıyoruz. O birazcık daha ara sulu pişerken soğanımızı koyuyoruz.
Evet. Daha önce bunu tırnaklı pideyle sunuyordunuz değil mi?
Evet, tırnaklı pideyle sunuyorduk. Tırnaklı pideyle sunduğumuzda biraz pide bize kalın geliyordu. Yani müşteriler de yerken biraz zorluk çekiyorlar. Onun için onu değiştiriyoruz artık. İnce lavaş pide ekmeğiyle kendi fırınımızda yapıyoruz. Sıcak sıcak.
Evet.
İncecik böyle sıcak veriyoruz. Hafif de üzerine böyle. Yani
Harika.
harika. İşte bu tamamlıyor ciğeri.
Tereyağlı ciğer.
Evet, tereyağlı meşhur ciğerimiz. Kendi o fırınımızda sıcak lavaş pidemiz de çıktı bu şekilde.
Evet.
Bu şekilde koyuyoruz efendim. Ciğerimiz de tam kıvamında. Öyle ağızlara layık. Ciğerimiz hazır bir şekilde efendim. Bu şekilde. Gerçekten bu şekilde servisimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim bölüme geldik. Tadım zamanı. Gördüğünüz gibi ne oldu? Tereyağlı ciğer, yanında soğan ve domates. Başka bir şey var mı? Yok. Adana'da olsanız size bir sürü masayı döşerler diye düşünüyorum. Ama Denizli'deyiz ve Denizli'de ciğer yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz? Tereyağlı ciğer. Şimdi bunu birkaç türde yiyebilirsiniz. Lavaş olduğu için hani şu şekilde alıp yiyebilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde. Başka nasıl yersiniz? Bu şekilde. Soğanınızı koyarsınız. Ben ciğerde açıkçası domatesi pek sevmiyorum. Domates sulandırıyor. Ama soğan ideal. Hani yaparken dikkat ettiniz mi? Nane vardı. Nane ciğerin ilacı zaten. Evet. Güzel bir dürüm oldu.
Harika. Şimdi merak ediyorsunuz. Hani izlediğinizde diyeceksiniz ki Adana'da sabahları ciğer yerler. Çekim yaptığım saatler de kahvaltı saatleri olduğunu söyleyeyim. Denizli'de de sabahları artık ciğer yeniyor. Evet arkadaşlar, ciğerin porsiyon fiyatını merak ediyorsunuz. Ciğer yaptığımız mekanın adresini merak ediyorsunuz. Birazdan finalle sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bugün Sayıntürk Pide'deydik ve çok lezzetli bir tereyağlı ciğer yedik. Bu ciğeri yapan da bize Ali Usta. Eline koluna sağlık Ali Usta.
Afiyet olsun.
Çok güzel ağırladın.
Rica ederim. Her zaman bekleriz.
Şimdi hani Denizli'de sabah ciğeri olur mu dediler. Denizli'de sabah ciğeri oluyormuş.
Gerçekten de oluyor. Hem de siz geldi tanıttınız, da lezzeti baktınız kendiniz.
Evet.
Gerçekten mükemmel bir şekilde sabah ciğeri olur.
Değil mi?
Neden olmasın yani?
Şimdi bu lezzetli ciğeri nerede yiyecekler? Sayıntürk Pide'nin adresi nasıl?
Sayıntürk Pide'nin adresi Bayram yerinde Saraylar Mahallesi 459 sokak.
Evet. Evet. Şimdi daha kolay tarif edelim. Vakıflar Hamamı'nın, bayram yerindeki Vakıflar Hamamı'nın hemen karşısı.
Evet, evet. Hı hı. Evet, Bayram yerinde Vakıflar Hamamı'nın karşısında. Bazı arkadaşlarımız tam nokta olarak adres istiyorlar. O yüzden söylüyorum. Tekrardan Bayram yeri 459 sokak No 1A Vakıflar Hamamı'nın karşısı.
Tabii navigasyona yazdıklarında gelirler rahatlıkla.
Yerimiz çok basit. Evet, çok rahat bir şekilde gelebilirler.
Peki bu lezzetli ciğerin fiyatı ne kadar? Porsiyon, tek porsiyon.
Bir porsiyon ciğerimizin fiyatı 20 lira. Her bütçeye de uygun. Herkes, evet, 20 lira.
20 lira.
Çok rahat bir şekilde herkes de doyabiliyorlar.
Evet, çayınız ikram.
Çayımız, kahvemiz sınırsız ikram.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu lezzetli tereyağlı ciğeri beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese Denizli'den selamlar.